Selamlar arkadaşlar. Ege Turu'nda sıradaki adresimiz Nesin Matematik Köyü. İzmir'in Selçuk ilçesinde bulunan Nesin Matematik Köyü, matematik alanında faaliyet gösteren bir eğitim ve araştırma kurumu. 2007 yılında Ali Nesin ve Sevan Nişanyan tarafından kurulmuş. Köy, matematik alanındaki temel kavramlardan ileri düzey konulara kadar geniş bir yelpazede eğitim programları sunmakta. Ve bu programlar matematik öğretmenleri, matematikçiler, bilim insanları ve diğer profesyoneller tarafından verilmekte. Matematik eğitimi ve araştırması için bir merkez olmanın yanı sıra matematik sevgisini ve merakını yaymak için de çalışmalar yapıyor. Bu çalışmalar matematik şenlikleri, matematik yarışmaları ve matematik kitapları yayınlama gibi etkinliklerden oluşuyor. Nesin Matematik Köyü, matematik alanındaki çalışmalarını Türkiye'nin ve dünyanın farklı yerlerinde bulunan üniversiteler, araştırma merkezleri ve sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği içerisinde yürütüyor. Köy, matematik alanındaki çalışmalarının yanı sıra sosyal sorumluluk projelerine de destek veriyor. Bu projeler, köyün bulunduğu bölgedeki yoksul çocuklara eğitim ve sağlık hizmeti sağlama gibi etkinliklerden oluşuyor. Sonuç olarak Nesin Matematik Köyü, Türkiye'nin ve dünyanın en önemli matematik eğitim ve araştırma merkezlerinden biri. Köy, matematik sevgisini ve merakını yaymak için yaptığı çalışmalarla matematik alanındaki gelişimin önemli bir parçası olmuş durumda.